GX Arda'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda yine çok çılgın, manyak, bir o kadar da eğlenceli bir futbol oyunuyla sizlerle birlikteyiz. Evet arkadaşlar, bugün PLS oyununda ana lige başlıyoruz. Galatasaray ile bir kariyer kurduk şu an itibariyle. Arkadaşlar hedefimiz tabii ki de şampiyon olmak, yani en iyisi olmak. Tabii evet arkadaşlar, daha fazla bu tarz video için like atarak ve abone olarak YouTube'un en ama en ama en yavaş büyüyen kanalına destek olabilirsiniz. İkinci bölüm için de YouTube'un en yavaş büyüyen kanalına destek olabilirsiniz. Abone olun, like atın arkadaşlar. Şu an itibariyle 132 aboneyiz ve ben ne zaman abone istesem abone geliyor arkadaşlar. Abone istemesem abone gelmiyor. En son attığım video bir hafta falan oldu. 127-128 falan aboneydik. Şu an itibariyle 132 abone olduk. O videoda da arkadaşlar tabii ki de istemiştim sizden abone. 132 aboneyiz arkadaşlar. Bizi şöyle bir 135 abone yapalım. Şöyle takıma giriyorum ve arkadaşlar kadromuzu şöyle yani güzel bir şekilde kurduk. Sadece forveti değiştireceğiz. Icardi'yi şuraya alacağız. Mertens yerine de Kerem koyacağız hocam. Evet, şöyle bir şampiyon olup da Şampiyonlar Ligi'ne de gidebiliriz. Takımı şöyle siz de bir görün arkadaşlar. Şu an gördünüz. Tamam. Evet, şöyle bakalım. İlk maçımız arkadaşlar İstanbulspor ile. Haydi. Bu arada arkadaşlar oyunun zorluğu falan da zorda yani arkadaşlar, biliyorsunuz. Zoru severiz, imkansız zaman alır. <laughs> Neyse arkadaşlar, başlayacağız İnşallah yani beğenirsiniz diyelim hocam, ne diyelim, şöyle sesimizi birazcık. Evet. Evet, şu an Zaniolo falan da oynuyor, güzel. Oğlum kadroyu ben kurdum zaten. <laughs> Neyse evet arkadaşlar başladık. Kerem, Icardi. Haydi bakalım, güzel bir maç olsun. Haydi bakalım. Arkadaşlar vallahi bir şey diyeyim mi arkadaşlar? İşimiz zor derken büyük bir hata geldi. Icardi! Mauro Icardi! Gol! Gol! Evet arkadaşlar, bu şarkıda aşkın olayım diyoruz. Güzel bir gol attı Mauro Icardi. Tekrarı ekranlarda. Mauro Icardi. Hiç beklemiyorduk böyle bir hata. Gerçekten sezonuna da yani güzel bir başlangıç oldu arkadaşlar. Ben bu oyunu Kafa Topu 2'den yani daha çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü Kafa Topu 2'de artık oğlum geliyorlar bu arada. Oo, aman aman 17 uzaklaştıralım. En son bir şey derken oğlum işte çok zorluyor arkadaşlar oyun. Arkadaşlar zorluk en zordan şey olması için, böyle maçlar zevkli, böyle kafa kafaya geçmesi için tabii ki de, ama çok zor, yapay zeka arkadaşlar zorluyor. Zaniolo. Zaniolo pas alamadı Kerem. Haydi bakalım hocam. Nelson alırsın onu Nelson. Haydi Nelson.
Evet hadi bak indir o topu, tamam güzel. Kerem. Şimdi Kerem çok süratli. Kerem oynadı. Icardi. Icardi gidiyor. Karşı karşıya. Icardi. Icardi. Direkt. Olamaz. Olamaz arkadaşlar. Olamaz böyle bir şey. Evet, olamaz yani arkadaşlar. Evet her videoda bu arada iki maç oynayacağız derken Kerem aldı. Kerem. Kaleci de kaldı. Atak devam edecek. Yunus. Yine olmadı. Yine olmadı. Yani bu dakikalarda çok etkiliyiz. Güzel başladık. Haydi bakalım. Güzel de bitirirsek çok güzel olur. İkinci bölüm için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel bir maç derken savunma vurdu. Kaleci de kaldı. Muslera çıkarttı. Muslera helal sana. Atağımız devam edecek. Mauro Icardi. Icardi gidiyor. Icardi çok yalnız. Çok yalnız. Vlahovic çok yalnız. Vurdu. Olmadı. Vlahovic <laughs> yine çok yalnız. Mauro Emanuel Icardi. Evet arkadaşlar ilk yarıyı şöyle güzel bir şekilde 1-0 önde bitiriyoruz. Haydi bakalım. Başladık. İkinci yarıya başladık. Karşı takım başladı. Bakalım bunlarda Etemi falan da vardı. Fener maçına yani güzel. <laughs> Oğlum konuyu nereden nereye getirdik? Hadi bakalım. Pres. Yine aynısı oldu. Gidiyor. Kerem. Kerem vuracak. Ah. Kerem yapma yapma. Akıllara Barcelona maçındaki pozisyon geldi. Haydi bakalım. Şimdi karşı karşıyalar. Muslera. Adamsın Muslera. Adamsın Muslera. Ve yine hayır hayır hayır. Evet yine Muslera. Çok iyisin Muslera. Son anda Muslera. Evet. Icardi. Şimdi aldı Icardi. Icardi yine çok yalnız. Geriye döndü. Yunus. Yunus bıraktı. Sergio. Yine Yunus aldı. Yunus önde kaldı ancak. O neydi Yunus? O neydi? Evet. Valon Etemi. Etemi de pası kötü. Hadi lan. Hep şimdi pres. Yunus aldı. Yunus gidiyor. Yunus. Yunus biraz yalnız kaldı ancak. Şimdi pas geçmedi. Aldı. Icardi. O neydi? O neydi? Şimdi aldı. Rashica vurdu. Of. O neydi? O neydi arkadaşlar? Çok iyi oynuyoruz. Çok güzel oynuyoruz. Ancak devamı bir türlü gelmiyor. Haydi bakalım.
Evet, haydi bakalım hocam. Aldı Sergio. Sergio aradan çok iyi pas. Kerem gidiyor. Kerem gördü. Zaniolo. Zaniolo. Müthiş gol. Müthiş gol. Nicolo Zaniolo. O neydi Zaniolo? Fener maçında attığı gol gibiydi. Çok iyiydi. Nicolo Zaniolo. Sacha Boey. Haydi bakalım Sacha Boey gidiyor. Top alabilecek mi? Top çalmak da bu arada bir şey değil mi arkadaşlar? Zor. Ama bir gol daha istiyoruz. Bir gol daha. Bakalım atabilecek miyiz? Ancak süre yetmeyebilir. Şuradan zaten maçı şu an itibariyle yani kazandık hocam. Geliyorlar. Valon Etemi. Etemi. Etemi korner mi? Out mu? Evet. Karar korner. Şu an itibariyle güzel bir maç oluyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Orta geldi. Uzaklaştıralım. Uzaklaştıralım. Ne oluyor? Ne oluyor? Of, direkten çarptı. Vur lan oğlum. Uzaklaştırın lan şu topu. Evet, uzaklaştırdım ve ilk maçımızı 2-0 gibi çok güzel ve güzel bir oyunla arkadaşlar bitiriyoruz. Maçın adamı Mauro Icardi yıldızlaştı yine. Aşkın olayım. Mauro Icardi değilim ama ben de aşkın olayım. Bu da günün sözü olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk maçımız bu şekildeydi. İlk videomuz da bu şekilde olsun. Daha fazla bu tarz video için arkadaşlar, pardon, şey yapmak istedim arkadaşlar. Yani ilk videoyu biraz uzun tutmak istemedim. Sevilir mi sevilmez mi diye. Daha fazla bu tarz video için like atarak ve abone olarak ve serinin ikinci bölümü için de like atarak ve abone olarak bize destek olmayı unutmayınız arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.